Merhabalar arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videolarımızdan da hızlı haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın. Eğer videolarımızdan da hızlı haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Ve like tuşuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın ve like atın bol bol arkadaşlar. E bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar birazcık hastayım ama korona değilim, merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık gezelim. Aç harcamayı aç. Hı? O ne lan? Orada bir yer var lan. Ana mekan bulduk, mekan bulduk. Neyse şuraya bir ev yapalım burada. Güzel. Evimiz tabi bu kadar değil arkadaşlar. Güzel oldu lan ev. Şöyle. Birazdan da zaten onlara saldırmaya gideceğim. Evet. Tamam arkadaşlar. Minecraft'ta ağaç kırmak bayağı yorucu da o yüzden konuşamadım. Allah! Ana canım azalmadı. Neyse arkadaşlar. Ana bir tane acıkmışım. Neyse.
Abi bir tane koyunumuzu alalım. Bir tane yatağım. Lan yanlışlıkla koydum ya. Arkadaşlar bir tane yatağımızı aldık. Ay bir tane yatak demişti, bir tane yünümüzü. Şu köpeği evcilleştirebilirim. Köpek şu ete gelir misin? Besleyeyim mi? Gelsene be oğlum. Bu köpeği evcilleştiremedik. Oğlum bekle. Gel oğlum. Oğlum gel. Arkadaşlar köpek kıpkırmızı olduk. Evcilleştik. Oğlum saldır. Oğlum saldır adama. Aa! Köpeğimi öldüremezsin. Ah! Oğlum saldır. Oğlum hayır. Helal olsun. De! Köpeğimi rahat bırak aşağılık herif. Oğlum teşekkür ederim köpeğim. Gel. Şu pislik adama bak ya. İyi misin sen? Gel seni evime götüreyim. Güzel köpek seni. Akıllı köpek, ta oradan mı geldin? Eze. Tamam. Oğlum sen burada bekle, sakın ölme. Şimdi ben koyun bulacağım. Arkadaşlar başlar başlamaz coştuk. Ben ağaç kırıp geliyorum, sen burada dur. Tamam mı? Sen evi koru. Şu koyunu öldürelim. Allah. Lan canım bayağı az ya. Bayağı da acıkmışım. Şunları yiyelim.
Birazdan da o kuleye zaten saldırmaya gideceğiz. Neyse. Ağaç kırdık baya baya. Allah. Şöyle evimize gidelim. Geldim oğlum. Oğlum vallahi kıpkırmızısın. Neyse. O atta varmış. Köpeğim sen burada dur. Şimdi gereken olanları yapalım. Evet arkadaşlar üç itemi yaptık. Oğlum sen burada dur, ben geliyorum. Vallahi da bir at, bir at vardı buralarda. Nerede o? Tamam. İleride bir şey var. Köy mü o? Köy bulduk. O köye taşınalım bro. Ama evimizi, evimizi gene de biz yapalım. Sonra köye taşınırız, tamam mı oğlum? Vallahi akşam oluyor. Oğlum gel buraya, niye nereye kaçıyorsun? Heh. Seni bağlayacağım. Gel oğlum, köyümüze gidiyoruz. Ondan sonra da o yerlerini basacağız, tamam mı oğlum? Hadi gel şimdi. Evet. Hadi gel, beni takip et. Hadi gel.
Evet, geldik abi bro. Burada tek bir ev mi var? Yo, burası köy. Köy bulduk. Yes be. Abi ben şu büyük evde kalırım bro. De oğlum gel. Ay be, burada her şey var. Gel buraya. Gel şuraya yaramaz köpek. Dur. Heh. Artık bu ev bizim. Ama yatak yok. Diğer, diğer evlerde yatak çalacağız. Oğlum sen beni burada bekle. Merhaba Golem abi. Şu evdeki yatağı çalalım, tamam. Teşekkür. Geldim oğlum. Nasılsın? Tamam dur, şöyle yatağı koyalım. Üst kata. <coughs> Evimiz on numara beş yıldız oldu.